yirmi gram kalsiyum karbonat katısının tamamı tepkimesine göre ayrıştırıldığında oluşan karbondioksit gazının normal koşullardaki hacmi kaç litredir diyor. Yine gram verilen gramı mole çevirelim. Molden gitmemiz her zaman işlem kolaylığı sağlayacaktır. N eşittir M bölü M A'yı kullanıyoruz. yirmi bölü kalsiyum karbonatın M A'sı yüz gram. Buradan bir bölü beşten sıfır virgül iki mol olarak bulmuş oluyoruz. Hemen denklemimizi yine buraya yazalım. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit artı karbondioksit. Soruda verileni kalsiyum karbonatın altına yazıyoruz. Birimini de unutmuyoruz. sıfır virgül iki mol olarak. Ne soruyor bize? Karbondioksitin normal koşullar altındaki hacmini soruyor. X litre diyorum. Şimdi buradan kalsiyum karbonat denklemde bir mol. Katsayısı bir olduğu için bir mol. Yine karbondioksit bir mol elde edildiği için normal şartlar altında yirmi iki virgül dört litredir. Buradan bu sayı bunun iki ile çarpılmış, ona bölünmüş hali. O zaman yirmi iki virgül dördü iki ile çarparsak kırk dört virgül sekiz eder. ona bölersek dört virgül kırk sekiz litre karbondioksitin hacmi bulunmuş olur. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Tepkimesine göre beş virgül dört gram alüminyum katısının sodyum hidroksit çözeltisiyle tepkimesinden açığa çıkan hidrojen gazı kaç moldur diyor. Yine verilen gramı hemen mole çevirelim. N eşittir M bölü M A'dan. beş virgül dört bölü yirmi yedi buradan sıfır virgül iki mol olarak bulmuş oluruz. Denklem alüminyum ile hidrojen arasında geçtiği için denklemi böyle kısa olarak yazabilirsiniz. üç bölü iki H iki diye. Hemen buradan soruda alüminyum sıfır virgül iki mol verilmiş. Bize hidrojen gazının kaç mol elde edildiği soruluyor. Denklemde alüminyum bir mol, hidrojen gazı da bir buçuk mol elde ediliyor. Buna göre işlemimizi yapar isek bu sayı yine bunun iki ile çarpılmış, ona bölünmüş hali. O zaman bir buçuğu iki ile çarparsak üç eder. ona bölersek sıfır virgül üç mol demek ki hidrojen gazı açığa çıkmış diyebiliriz.
Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Tepkimesine göre sıfır virgül altı mol S O iki gazı elde etmek için kaç gram karbon disülfür harcanır? Kaç mol O iki gazı harcanır? Evet, şimdi denklemimizi yine buraya yazalım. C S iki artı O iki eşittir karbondioksit artı iki S O iki diyoruz. Şimdi sıfır virgül altı mol S O iki elde etmek için hemen S O ikinin altına sıfır virgül altı mol diyoruz. Evet, denklemin söylediğini de üstüne yazalım. iki mol. Kaç gram dediğine göre karbon disülfüre x gram diyelim. Buradaki gram değerini bulursak on iki, altmış dört daha yetmiş altı gram eder. Evet, bu sayı bunun üç katının onda biri. O zaman yetmiş altıyı üç ile çarpalım. üç, altı, on sekiz, üç, yedi, yirmi bir, yirmi iki. ona bölelim. yirmi iki virgül sekiz gram olarak bulmuş oluyoruz. Kaç mol O iki gazı harcanır diyor. Ona da yine buradan X mol diyelim. X mol. Denklemde üç mol O iki harcanmış. Yine aynı şekilde üç ile çarpıp ona böldüğümüzde üç kere üç dokuz. ona bölersek sıfır virgül dokuz molde O iki gazı harcanmış diyebiliriz. Evet, bir sonraki soruya bakalım. sekiz virgül sekiz gram C üç H sekiz gazı tepkimesine göre yandığında kaç gram karbondioksit gazı oluşur diyor. Hemen yine verilen kütleyi mole çevirelim. N eşittir M bölü M A'dan sekiz virgül sekiz bölü kırk dörde böldüğümüzde sıfır virgül iki mol olarak bulmuş oluruz. Evet, denklemi yine verilenle istenen arasında çözmek için C üç H sekiz diyelim. Şuraya da üç karbondioksit diyoruz. Evet, verileni altına yazıyoruz. C üç H sekiz sıfır virgül iki mol. Denklemde bir mol. Evet, karbondioksidi gram olarak sorduğu için x gram diyorum. Karbondioksitin mol kütlesi yani M A'sı on iki artı otuz ikiden kırk dört gramdır. bir molü. üç mol olduğu için yüz otuz iki gram olur. Buradan bu sayı bunun iki katının onda biri. Evet, yüz otuz ikiyi iki ile çarparsak iki kere iki dört, altı, iki. iki yüz altmış dört. ona bölersek yirmi, yirmi altı virgül dört gram karbondioksit gazı oluşmuştur diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, son bir soru daha yapıyoruz. Denklemine göre normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre azot gazı harcanıyor. Buna göre oluşan amonyak kaç gramdır? Hemen yine verilen hacmi mole çevirelim. V bölü yirmi iki virgül dörtten altı virgül yetmiş ikiyi yirmi iki virgül dörde böldüğümüzde sıfır virgül üç mol olarak bulmuş oluyoruz azot gazını. Hemen denklemimizi yine yazalım. H iki ve N H üç diyoruz. Şimdi azot gazının altına sıfır virgül üç mol diyoruz. Denklemdeki değeri katsayısı birdir. bir mol diyoruz. Amonyak gazını kaç gram olarak istiyor bizden? X gram diyoruz. Amonyak N H üç mol kütlesini bulursak on dört artı üçten on yedi gram olur bir molü. iki mol olduğu için otuz dört gram diyoruz. Yine bu sayıyla bu sayı arasındaki ilişki üç ile çarpmış, ona bölmüş. otuz dördü üç ile çarpıyoruz, ona bölüyoruz. üç ile çarparsak yüz iki eder. ona bölersek on virgül iki gram amonyak gazı elde edilmiş olur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça